Biz de geldik, parkta sallanıyoruz. Şener de miydi?
Şener Şen.
Şener Şen hani uçuyor ya.
Ayşen Guru da Şener Şen.
Hadi bir kavga edelim sen de.
Kaynanamla kavga ediyoruz.
Bu da gezmede kızım.
Geziyoruz ama hiçbir yer bulamadık hayatım.
Ben yoruldum ya.
Yeliz. Ne haber?
Kayınvalidemle romantik anlar yaşandı. <laughs> Evet, sonunda aranan kan bulundu resmen. Yani ben değilim, sanki başka biri olduk ama. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Şimdi ben uzun zamandır mobilya bakıyorum. Biliyorsunuz ki küçük resmen eşimle birlikte böyle bir birbirimize baktık yani. Şöyle bir tane ev botu aldım. Bunu da... Evet, annemlere geldik ve Büşra arkadaşlarına çeşit çeşit yiyecekler yapmış. Büşra'cığım, merhaba canım.
Evet canım.
Sana hesap sormak istiyorum. Bizim için bu kadar. Arzu'yu ben çok çok yıllar öncesinden tanıyorum ve bir de o korku eklenince.
Ya Allah.
Bizim köyde bağırma şekli arkadaşlar. Ayaküstü size skeç oynadılar arkadaşlar. <laughs> Ha, Tokat'ta misafir böyle karşılanır işte.
Gelin, gel buyurdunuz.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Yeliz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere Çorum'a gideceğiz. Aslında Çorum'da bir işimiz de var, hem de eşimle birlikte biz bir karar almıştık. Demiştik ki eğer bir yeri gezeceksek bu her defasında farklı bir il ya da ilçe olsun ki her kültürden yerleri görebilelim. Böyle bir karar almıştık. O yüzden bugünkü tercihimiz de Çorum'dan oldu. Çorum'a daha önce aslında gittik ama akşam gittiğimiz için hiçbir yeri görmemiştik. Misafirliğe gitmiştik, sonra geri gelmiştik. Ve benim de aklımda kalmıştı. Gezmeyi çok istiyordum. Bugün de hem işimiz de var demiştim. Videonun devamında size bahsederim bundan. Çorum'a gideceğiz. Sizin için de çekebildiğim kadar çekeceğim. Güzel mi, nasıl bir yer inanın ki bilmiyorum. Gezilecek aslında yerleri var ama hepsi çok çok uzak bölgelerde. Biz de dedik ki en iyisi merkezine gidelim ve merkezde her şeyi görmüş oluyorsunuz. Tüm kültürleri görmüş oluyorsunuz. Çorum da buraya yaklaşık iki saatlik bir mesafede. Şimdi hemen üzerimi değiştireceğim. Ondan sonra da yola çıkacağız. Tekrardan gittiğimiz yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, koskoca Çorum'u gezdik ama gezecek hiçbir yer bulamadık. Biz de geldik, parkta sallanıyoruz. <laughs>
Sorumlular şey yapalım siz de öyle değil mi?
Aynen hayatım, bulamadık, ne yapalım?
Şener de miydi?
Şener Şen.
Şener Şen hani uçuyor ya.
Ayşen Gruda Şener Şen.
Aynen. Şener Şen kız istemeye gelirken ki bindiği helikoptere benziyor. Huhu, benim de seni istemeye geleceğim.
<laughs>
<laughs> Aynen, şöyle dönmüyor.
Camdan içeri girdi. Dönmüyorum civatalamsa döneyim şu.
Totem yapalım da şiki şiki baba yap. Çılgın sayısal loto oynayalım hayatım.
Aynen.
Ya da Milli Piyango'da yaklaştı.
Baba.
Milli Piyango'da oynayabiliriz.
<laughs>
Hadi şimdi sana altı tane rakam veriyorum.
Tamam.
altı tane rakam hakkına tut.
Ama bir tane işkembeci olacak. Bir tane neydi onların adı? Dedikodu yapan.
Aşkım.
Anne gel sen dedikodu yap şurada. <laughs>
Aşkım otobüstesin şu an. Pardon, uçaktasın şu an.
Olsun, onu biz farklı yapıyoruz.
Bak karşılıklı oturuyorum böyle yapıyorum evde karşılıklı oturuyorum.
Yani.
Ha, bin helikoptere bin.
Çok güzelmiş burası.
Hadi bir kavga edelim seninle ona.
Aynen.
Ne aradık biz burada gezmede?
<laughs> Kaynanamla kavga ediyoruz.
<laughs>
Kayınvalidemle. <laughs>
Evet, yüksek çatışma.
Keyfe bak.
Ne aradık biz burada gezmede kızım?
Geziyoruz ama işkembe bulamadık anne.
Ben yoruldum ya. Ben çok yoruldum.
O zaman geri mi gidelim?
Hep oğlum, oğlumun suçu değil mi?
Ay <laughs> hiç merak etme.
Hiç dinlemiyor.
Hemen diyor ki oğlum bir suçu değil mi?
Evet, bunların çatışması da böyle olur arkadaşlar.
Ay, Allah öyle şeyler göstermesin.
Hey. Amin Rab.
Yeliz. Ne haber?
Senden?
İyiyim ben de.
O değil mi kız öyleyse?
Nasıl? Çorum'u beğendin mi Emre?
Çorum çok soğuk ya Tura'ya nazaran.
Aşırı soğuk. Buraya geliyorsanız kat kat giyinin.
Yeri. Deniz kopmaz değil mi bize?
Kokmaz inşallah. Anne çocuklar soğuk. Çok utanıyorum.
Yok biliyormuş bir şey yapayım tamam. <laughs>
Salla Yeliz, salla.
Sallanıyor bu.
Kayınvalidemle romantik anlar yaşattı.
<laughs>
Anne bu düşersin.
Aa, düşmez düşmez.
Anne istersen şuna bin.
Aa.
Ondan çıkamadım. <laughs> Ben çıkamadım onun için.
Kız onları koca...
Evet, sonunda aranan kan bulundu resmen. Yani konum bizi o kadar çok yanılttı ki bir daha kullanmayacağım. Ben normal konumu kullanıyordum. Hiçbir yeri bulamadık. O kadar çok yere gittik ki size anlatamam. Hiçbirini de çekmedim. Zaten sadece bir yer güzel böyle şelale akıyordu. Onu çektim. Neyse sonunda geldik ve gerçekten geldiğimize değecek gibi çok güzel duruyor uzaktan. Şimdi sizin için de onların hepsini çekeceğim.
Evet, bu parkta, burası Kent Park diye geçiyor. Farklı isimleri var. Bulmak çok zordu bizim için. Ama güzel, yapay bir göl var. Ee, yazın daha güzel olur diye tahmin ediyorum. Bu arada şeklim, şemalim de resmen kaydı diyebilirim. Çünkü o kadar soğuk ki. Güneşli ama anlatılmaz yaşanır bir soğuk var. Şu an donduk resmen. Ee, bakalım inşallah farklı yerlerde bulsak gezmeye çalışacağız ama arkada da Mevlüt duruyor. <laughs> Başımı falan da değiştirdim. Yani ben değilim, sanki başka biri olduk ama <laughs> o şekilde çarşıya gideceğiz birazdan. Farklı yerlere gidersek sizin için çekmeye devam edeceğim. İkinci günden tekrardan merhaba. Biz dün Çorum'a gitmiştik zaten. Gördüğünüz en son nerede çekim yaptım onu bile bilmiyorum. O kadar çok yorulduk ki. Bir de şarjım bitti. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Konum falan kullandığımız için çoğu yerini çekemedim açıkçası. Çorum'u aşırı aşırı beğenemedim. Yani normal. Yani normalde büyük şehir diye geçiyor ama bilmiyorum ya da biz tam bilmediğimiz için de öyle olabilir. Hani gezilecek yerlerini tam olarak bulamadık. Bir de konumun azizliğine uğradık. Bir daha asla normal konumu kullanmayacağım. Çok kötüydü. Bizi her defasında farklı yerlere götürdü. Neyse en sonunda işte geldik, dinlendik falan. Çorum'da bir işimiz var demiştim size. Onu da burada açıklamak istiyorum. Şimdi ben uzun zamandır mobilya bakıyorum. Biliyorsunuz ki küçük odamın koltuklarını değiştirmek istiyorduk. Sonrasında gittik işte sabah bütün günümüzü ona ayırdık. Sabahtan öğlen bir ya da ikiye kadar günümüzü ona ayırdık. O kadar çok fiyatlar artmış ki yani resmen eşimle birlikte böyle bir birbirimize baktık yani inanılmaz derecede artmış ve biz tayinci olduğumuz için çok pahalı bir şey de almak istemedik. Yani kendi eviniz olsa evinize göre her şeyi dizebiliyorsunuz ama tayinci olduğunuz zaman özellikle benim yatak odamdaki dolaplarım gelirken komple kırılmıştı. Hatta bir de yatak odası takımı da aldık gitmişken. Hem köşem hem yatak odası takımı aldık. Yani dedik ki değiştirelim çünkü çok zorluyordu bizi artık. Ve biliyorsunuz ki her koltuğu beğenmiyordum. Yani bu koltuk da aşırı aşırı benim istediğim bir koltuk değil ama benim istediğim koltuklar bilirsiniz belki IKEA modelleri ama bunları özel yaptırmaya kalktığınız zaman çok aşırı pahalı yani hani bizim bütçemizi çok fazla aşıyordu. Biz de ne yapalım, normal beğendiğim modelle bir şey seçelim dedik ve ona göre seçtik. İnşallah güzel gelir umarım. Beğendik. Kumaşını seçtik, modellerini seçtik. İşte dolabın içerisinin şeklini, dışarısının şeklini kendimiz tasarlayarak yaptırdık. İnşallah güzelce gelir ve biz de mutlulukla kullanırız artık.
Ve en son olarak da Çorum'da gezerken biliyorsunuz oranın leblebisi çok meşhur. Vallahi bol bol aldık ama onun da fiyatları uçmuş. Geçen senekiyle iki katına çıkmış her şey. Hayırlısı, yapacak bir şey yok. Böyle bir tane aldıklarımı göstereyim size. İki parça ürün aldım. Şöyle bir tane patik aldım. Bunlar çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Ben çok seviyorum böyle şeyleri evde giymeyi. Hem bot tarzı duruyor. Videolarımda da sık sık görürsünüz zaten. Böyle her renk almaya çalışırım. Bunlar bulmuşken bir tane bundan aldım. Bir de ev botu aldım kendime. Yine bunlar da çiçek annemlerin hediyesi oldu tabii. Ben beğendim ama onlar aldı. Şöyle bir tane ev botu aldım. Bunu da çok seviyorum. Özellikle temizlik yaparken hafif yerler nemli oluyor falan, ayaklarım ıslanıyor. O yüzden de güzel olur. Normalde kullanırım her zaman. Şık ve tatlı oldu. Bunlardan istiyordum zaten. Geçenki videolarımda görmüşsünüzdür. Bu şekilde birazcık da alışveriş yaptık. Diğerlerini göstermeyeceğim. Sadece bunları göstereceğim. Şöyle <laughs> önüme alayım en iyisi. Sonrasında evimize geldik ve dinlendik. Yani hem gezdik hem de işlerimizi halletmiş olduk. Şimdi de e, kayınvalidemler ve eşim, annemi de alacağız birazdan. Köye gitmeyi planlıyoruz. Köye gideceğiz. Şimdi de kız kardeşim Büşra'nın arkadaşları gelmiş. Onlar da bizi bekliyor. İşte bir yarım saat falan onlarla otururuz. Çekersem onları çekerim. Artık neler çekerim bilmiyorum. Siz de videonun devamında görmüş olursunuz. O zaman gittiğimiz yerde tekrardan görüşürüz. Evet, annemlere geldik ve Büşra arkadaşlarına çeşit çeşit yiyecekler yapmış. Burada zeytinyağlı. Dün biz de kayınvalidemle zeytinyağlı sardık. Sonra şurada elmalı kurabiye. Kedi dili pastaymış. Bana hiç yapmıyor böyle şeyler. Börekler yapmışlar. Evet, bizim yaptığımız börek de burada ıspanaklı börek. Bu Manisa'nın böreğiymiş. O kadar farklı ki çok lezzetli. Anne bir tak. Ama ısıtınca daha güzel olabilir. Lokum gibi ya. Dün kaç saat bunu açtık, uğraştık ama güzel oldu. Büşra'cığım, merhaba canım.
Evet canım.
Sana hesap sormak istiyorum. Bizim için bu kadar yiyecek yapmıyorsun.
Ama sana hepsini ayrı günlerde yaptığım için gözün görmüyor.
<laughs> Bir de şey diyor.
<laughs> Bugün hepsi bir arada oldu.
Aynen, bir de bana diyor ki sen hep diyettesin.
Evet.
Evet, Büşra'nın yakın arkadaşı Arzu'cum. Arzu'yu ben çok çok yıllar öncesinden tanıyorum ve hep diyordum ki Arzu büyüyünce çok güzel bir kız olacak ileride. Ve gerçekten evet.
Büyüdüm, yıllar sonra geldim. <laughs> Sırf vlog çekeceğim.
<laughs> Aynen. <laughs> Sırf vlog çıkma, çıkacağım diye büyüdüm de.
Saçımı da yaptım, onu da göstereyim.
Aynen. <laughs> Gerçekten dediğim gibi olmuşsun maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tam hayalimdeki gibi olmuşsun. Tabii yani.
Allah'tan ayakta görmedim.
<laughs> Bir de boylu postlu gör beni de.
Ya lisedeki halimizi göstererek mi?
Öyle kızlar yemiş içmiş de biz anca yetiştik. Büşra, ne yapıyorsunuz şu an?
Abla fotoğrafını dur bir dakika. Bu da lisedeki halimiz.
Bak
Eski halleri.
<laughs> Fotoğraflarımıza bakıyorduk.
lisedekilere bak.
Ya lise arkadaşları görüyor. Ay ne kadar değişmişsin sen.
Değil mi?
Aynen. Eski halleri.
Şey yaptım ben.
Şimdi yeni hallerini çekelim.
Neydi onun ismi? Devir mi attın?
Evrim geçirdi.
Evrim.
<laughs> Yok, çok fazla değişmemiş de fotoğrafa göre öyle olmuş. Yoksa benim aklımdaki hala aynı Arzu.
Aynen.
Oralarda zayıftım Afrika şimdi.
Aynen. Ben de öyleydim, üzülme. İyi hadi bakalım.
İncecik kızdım oralarda.
Evet.
Sizin de bir anınız kalsın burada.
Teşekkür ederiz.
Başka bir arkadaş daha var da o.
O çıkmıyor.
<laughs> Şu şu an görünmek istemedi.
Onların şurası.
<laughs> Evet, biz köye geldik sonunda. Ee, arkada da bizim bahçemiz var. Hatırlarsınız bundan bir ay önce yemyeşildi. Birlikte ceviz toplamıştık. Bir sürü elma falan toplamıştık. Şu an görüyor musunuz? Resmen kış kendini belli ediyor. Ee, Ramazan babam da bizim köyümüzü hiç görmemişti. Nasip olmamıştı. Şimdi de geldik, birlikte bahçeyi geziyoruz. Anne, kışın bahçenin hiç tadı yok değil mi? Yazın her şey.
Sonbahar değil.
Sonbahar.
Geldi artık.
Kış anne, şu an Aralık kış.
Annem köyümüzü beğendin mi?
Buraya geldik. Hayır. Beğendim. Güzel ya. Havalar çok güzel.
He, sizin oralar kadar olmasa da buralarda işte bir kendi halince güzel yani.
Güzel bir yerlerde.
Orası da güzel.
Sizin orada daha güzel.
Yok aynı. Farkı yok.
Ya.
Aynı. Farkı yok.
Bir yer, bir taraf Ege, bir taraf Karadeniz.
Yani.
Yani ama bir şey söyleyeyim, bence Karadeniz daha yeşil.
Aynı.
Çünkü Ege'ye ben yazın da gittim,
Tabii o.
Çok, bunlar orada zeytin ağacı çok,
sonbaharda gittim, kışın da gittim.
Hı.
burada meyve ağacı çok.
Aynen, bizim buranın meyveleri çok güzel oluyor.
Gümüş var orada.
Cevizleri güzel oluyor.
Zeytin var. Çam var.
Yani.
Aynen, her şey var.
Her şeyin kendi yerinde güzel her şey.
Aynen.
Evet, biz de akşam olmadan dedik ki hemen bir bahçeye gidelim, bir uğrayalım. Şu gördüğünüz ağaçlar da elma ağaçları. Çiçek anne, hani sana bahsetmiştim ya ben, Yakup'un diktiği elma ağaçları diye. Bu sene onu yiyoruz. Onlar bu ağaçlar işte. Yakup çok küçükken bu elma ağaçlarını dikmişler. Biz buraya çok ağaç diktik ama yani birkaç tanesi ya kurudu, öldü, göremedik. Bayağı ağaçlıydı burası. Bunlar kaldı, kocaman oldular. Şimdi de maşallah yiyoruz afiyetle. Hiç elmaya para bile vermiyoruz. Organik, bir de ilaç da yapmıyoruz. Çok güzel oluyor.
Güzel değerli olur.
Anne, hemen şu aşağıda havalimanı var.
Hı?
He?
Havalimanı yapılıyor kocaman, büyük.
Bu aşağıya mı yapılıyor?
Aynen, doğudan gelirsek havalimanı hemen. <laughs> Hemen oradan geliriz
Hemen oradan inip gidecekler.
İnşallah oradan gidilir.
inşallah. Çok seviniyorum yani buraya yapılmasına.
Arabalarla çok zor oluyor.
Aynen. Çok zor oluyor.
Uzun yollar.
Çiçek annemler şu an on dört saat mi on beş saat yol geldi.
Uçak yolu. Çok ayaklarım hiç kalmıyor. Hissetmiyorum.
Hiç değil mi? <laughs> Uçak, ama uçak daha çok yoruyor biliyor musun? iki saat geliyorsun ama o kadar çok yoruyor ki anlatamam size.
Ya.
Hava
Biz eşimle uçağa binmiştik. İkinci binişimizde herhalde uçak rötar yaptı ama böyle bir şey yok. Resmen resmen yirmi saat yol gitmiş gibi olmuştuk. O kadar hastalandık, o kadar kötü olduk ki bir de dediler ki uçağın bir yerinde arıza varmış. O yüzden bekletiyoruz falan dediler. Bir de o korku eklenince <laughs> çok kötüydü. Ondan sonra da uçağa binmek istemiyorum kolay kolay. Araba daha iyi benim için.
başı görün.
Hava boşuna geliyor birden. Kulakların tamamen gidiyor. Artık hiçbir şey hissetmiyorsun. Çok kötü.
Cetlek mi oluyor?
Jetlag oldu.
Bunları kim yapmış aşıyı?
Kaynım yapmıştı. Ne aşıladı acaba? Süderu mu?
Hmm.
Süderu istiyordum belki ama aşıladı.
<laughs> Belki de.
İleride şey armut aşılamış orada.
He? Ya.
Armut aşılamış. O aşılamış o zaman bunları.
Süderu aşıla dedi yere.
Benim hiç dikkatimi çekmiyor. Bak, bilen insan hemen her şey dikkatini çekiyor ya.
Orada da aşılamış. Ama şu armutların kesilmesi lazım. Şu tarlanın ortasında buluyor. Fadigan'ı.
Onların hatırası var. Memduh, kesemeyiz.
Fadigan.
Ya Allah!
Bizim köyde bağırma şekli arkadaşlar.
Anam Nuriye ablam evde yok ki.
Ne diyorlar? İçeri diyor.
Tokatlı konuşması.
Bu fırın geliyor mu Nuriye abla, ne diyorsun ki?
<laughs>
Aha çıktı.
Gelin gelin.
Güler yüzlü karşılama.
Durun bu yanmadı şeyinize, balınızda.
Estağfurullah.
Ne oldu?
Biz de bir keşik Allah deyin geldiydik ekmek.
Anam yarın yarın yapak dedi Allah izin verirse burada gelmiş.
Bir ha, hamur yoğurak dedik, ekmek yapak dedik. Daha dün de merak ediyor. Tam Manisa'dan geldi.
He.
Köyümüzün ekmeğini bir göreyim dedi.
Anam inşallah bir yapak da bir yesinler. Hadi gelin.
Eyvallah bir yapak.
Ayaküstü size skeç oynadılar arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz.
Oyun oynadık. Gerçekten öyle bir şey yok.
Aynen oyun oynadılar.
Gezmeye geldik bir.
Bak.
Gittin de geldin.
Dur dedim hadi.
O gittin Allah'a çok yaşa yavrucuğum.
Ya Tokat'ta misafir böyle karşılanır işte.
Gelin gel buyurdunuz.
Evet, biz amcamlara geldik ziyarete ve bizim Tokat yöresinin bütün meşhur olan yiyeceklerinden ikramlık hazırlıyor Mahsun yengemiz bize sağ olsun. Bu Tokat'ın bestili, pestil değilmiş, bestilmiş. Sonra böyle kömesi en meşhuru ve amcamın eşi kendi elleriyle yapıyor bunları böyle çok güzel bir şekilde. Bu da yine Tokat yöresinin tarhanası, tatlı oluyor hepsi de. Yanına yine ceviz falan doğruyoruz. Ceviz koyuyoruz. Onunla birlikte yeniyor afiyetle. Bir de böyle tatlı yapmışlar sağ olsunlar. O zaman bize afiyet olsun. Evet, biz sonunda evimize gelebildik. En son gördüğünüz gibi amcamlara gitmiştik. Orada yedik içtik. Çok geç saate kadar oturduk. Sonrasında geldiğimizde annemlere geçtik ve orada da biraz vakit geçirdik. Ondan sonra da çok şükür evimize gelebildik. Güzel bir gün oldu bizim için. Çok dolu dolu oldu ama çoğu şeyini çekemedim açıkçası. Çekebildiğim kadar artık. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.